KeyQubat ve Dolphin. Bu iki makinenin karşılaştırmasını yapacağız bugün. Makinaların özelliklerini karşılaştıracağız. Bir de hız testi yapacağız. Hangisi daha hızlı, nasıl kesim yapıyor? Bununla ilgili bir çalışmamız olacak arkadaşlar. Aslında makinaları birbirleriyle karşılaştırmak belki elma ile armudu karşılaştırmak gibi olacak. Çünkü birisi yaklaşık 10 sene öncesinin teknolojisi, bir tanesi de daha yeni teknoloji. Dolphin daha yeni yeni çıkıyor piyasaya. İlk alanlardanız. Aylardır kullanıyorum. Yorumlarımı bu videoda dinleyebilirsiniz. Dolphin ile ilgili yorumlarımı ve 10 senedir kullandığım KeyQubat'la ilgili yorumlarımı alacaksınız. Ve iki cihazın karşılaştırmasını göreceğiz burada. Bu karşılaştırmayı biraz sonra başlayacağız. Ama önce bir şöyle bir dükkanla alakalı, iş yerimizle alakalı bilgi vermek istiyorum. Burası Arkadaş Anahtar. Arkadaş Anahtar yaklaşık 30 yıldır bu işe emek vermiş bir firma. Abim Sami Altuncu'dan bana kalan bir iş bu. Abimle beraber başladığımız, şimdi onun farklı bir sektöre geçtiği, benim devam ettirdiğim bir iş bu. Arkadaş Anahtar burası. Bağcılar şubemiz burası. Bir de Haznedar'da bir şubemiz var. Ama ana merkez şube bura diyeceğiz. Çünkü oto anahtar işi burada gerçekleşiyor. Burası da dükkanımızın dış cephesi. Arkadaş anahtarı şöyle bir de dışarıdan çekeyim istedim. Bildik bilmedik. İnsanlarımız tanısın, bilsin. Bilenler hatırlasın, bilmeyenler tanımış olsun diye. Bir de dışarıdan şöyle bir videosunu çekelim dedik. Evet, dükkan içindeyiz. Anahtar kesim makinaları ile alakalı bugün bir video hazırlayalım dedik. Yarın başka bir video daha yapacağız. Başka makinalarımız da var. Ama bugünkü makinalarımız Dolphin ile KeyQubat. Bu iki makinanın benzerliklerini, farklılıklarını burada konuşacağız, tartışacağız, anlatacağız. Ve bir hız testi yapacağız. KeyQubat yaklaşık 10 yıllık bir cihazımız. Bu makineyi ilk aldığımızda yanında bir tane de aküsü vardı. Mıknatıslı, böyle yapıştırıyordun. Mıknatıslı bir akü ve arka taraftan aynı buraya adaptör soketiyle bir girişi vardı. Gücü aküden alabiliyordu. O akü zaman içerisinde özelliğini kaybettiği için şu an kullanılmıyor.
Şimdi adaptörden alıyor enerjisini. Adaptörle çalıştırıyoruz. Biz bunu genellikle araçla gittiğimiz zaman çakmak soketinden aldığımız enerjiyle de çalıştırabiliyoruz. Zaten daha çok öyle kullanıyoruz. Dışarıda çok işimize yarıyor. Portatif olduğu için, taşınabilir olduğu için bunu götürüyoruz. Ama zaman içerisinde teknoloji gelişiyor. Biz de gelişelim, bu gelişime ayak uyduralım diye bu makinayı aldık. Aralarındaki en belirgin fark bu Dolphin'de okuyucu, takipçi olması. Yani müşterinin elinde bir anahtar varsa o anahtarı okuyup kesim yapabiliyorsunuz. Ama KeyQubat'ta bu yok. KeyQubat sadece kesim yapar. Elinde kod varsa koddan kesim yaparsın ya da şifreleri varsa şifrelerden kesim yapabilirsin. Gerçi koddan da kesim yapmıyor bu da. En azından kod varsa koddan anahtar şifrelerini çıkarıp PDA vasıtasıyla kesimi gerçekleştirebilirsin. KeyQubat bütün komutlarını PDA'dan alıyor. Dolphin komutlarını cep telefonundaki programından alıyor. Aslına bakarsanız aynı. Zaman farkı var sadece. Bu 10 yıl öncesinin teknolojisinde bu vardı. O zaman akıllı telefonlar yoktu. Oradan alıyor komutu Bluetooth vasıtasıyla. Şimdi de Dolphin cep telefonundaki akıllı uygulamayla, akıllı telefon uygulamasıyla çalışıyor. Dolphin'in KeyQubat'tan diğer bir farkı dijital ekranın olması ve burada pil durumunu gösteriyor olması. Ayrıca cep telefonuna programa bağlı olup olmadığını buradan gösterebiliyor. Kesimin ne kadar ilerlediğini gösterebiliyor. Ne kadar kaldığını gösterebiliyor. Velhasıl bütün kesim aşamalarını bize gösterebiliyor. Dolphin'in KeyQubat'tan en belirgin farklarından bir tanesi de mengeneleri. Mengeneler konusunda şunu söyleyebiliriz. KeyQubat'ta bir tane mengene var. Tek mengeneden hem yale anahtarı hem pantograf anahtarı kesebiliyorsunuz. Dolphin'de öyle değil. Dolphin'de şu an üzerinde bulunan mengeneyle M2 mengenesiyle pantografları kesebiliyorsunuz. Sonra onu çıkarıyorsunuz. M1 mengenesini takıyorsunuz. Yale anahtarları kesebiliyorsunuz. Ayrıyeten standartta olmayan, standart pakette olmayan, sonradan satın alınabilen mengeneleri de var. Bunlar da Simplex ve Ford Çivi, HU21, FO21 anahtarları kesmek için kullanılan mengene var. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Biz hepsini de kullanıyoruz. Şu ana kadar da kullandık defalarca. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Oldukça başarılı. Şimdi makinaların özelliklerini az çok anlattık. Bir de şekil itibariyle bazı özelliklerinden bahsedelim. Her ikisi de portatif olduğu için taşınabilir. KeyQubat'ı bu kulptan tutup taşıyabiliyorsunuz. Sabit. Dolphin'inki katlanabilen, daha Kullanışlı, daha şık bir kulbu var. Tasarım olarak da, şekil olarak da çok daha şık, daha hafif, daha kolay taşınabilir bir cihaz. KeyQubat tabi teknolojinin gerisinde kalmış bir cihaz. Ama hala iş görmeye devam ediyor. Birçok anahtarcı meslektaşımız bu makineyi kullanıyor. Ben emektar diyorum ona. Yıllarca bize hizmet etti. Hala da çalışıyor. Ve yakın zamanda bir bakımını yaptık bunun. İçerisinde bir motoru var. Sesler biraz çoğalmaya başlamıştı. Bu motorun iki tane rulmanı var. Rulmanları değiştirdik ve şu an gayet güzel bir konuma geldi. Daha sessiz çalışır oldu. İlk günkü gibi sessiz çalışıyor. Çünkü son zamanlarda çok bağırmaya başlamıştı. Dolphin zaten sessiz çalışıyor. Çok da sesli değil. Ufak sessiz bir makine. Şimdi makinalara anahtarlarımızı bağladık. Bir de programlarıyla ilgili bilgi verelim. Bağlamışken açalım onu. İsterseniz şeyden başlayalım. KeyQubat'tan başlayalım. KeyQubat'ta biz zaten seçimini yapmışız. Buradan HU83 anahtar bağladık. Kodlarını da girdik. Kafamıza göre bir kod girdik. Hızlı kesimde kesimi başlatıyoruz. Bu kesimi yaparken bu arada Dolphin de bir update istedi. Evet, aralarındaki en belirgin farklardan bir tanesi de programların update edilebilmesi. Dolphin'de update mevcut. Fakat KeyQubat'ta bu maalesef mevcut değil ve mümkün de değil. Üzerindeki mevcut programı kullanmak zorundayız. Update edilemiyor. En belirgin farklardan bir tanesi de buydu. Dolphin'de update yapılabiliyor. Şu an update yaptık. Bilgisayar programımızdan Türkçe'ye alabilir misin? HU83'ü bulalım. HU83'ü bulduk. Onun ekstrası varmış. Bunun ekstrası istemiyoruz. OK dedik. Şimdi şifreler girelim. 41 24 41 24 243 243 dedik.
Evet, cihazı gördü. Servoyla senkronize yapıyor. Bağlanıyor. Bağlandı. Ve burada ready bağlandığına dair hemen uyarı verdi. Biz buradan cihazımıza kesim komutu veriyoruz. Bu kesim öncesinde bir senkronizasyon yapıyor. Bu senkronizasyonu her kesimde Dolphin yapar. Dolphin her kesim öncesinde anahtarın doğru bağlanıp bağlanmadığını bir test eder. Ondan sonra kesime başlar. Eğer doğruysa kesimi yapar, yoksa hata verir, durdurur. Kesim başladı ve yüzde olarak kesimin neresinde olduğunu buradan gösteriyor bize. Şu an %9, 10, %10 şeklinde ilerliyor. Bu arada KeyQubat kesimi bitirdi. Onun sesini az önce duyduk. Şimdi de Dolphin'in sesini duyuyoruz. Biraz sonra her ikisine aynı anda komut vereceğiz ve bakacağız hangisi daha erken kesim yapacak diye. Onu da bir testini yapacağız. Ondan sonra da çekimimizi sonlandıracağız. Bu arada ben KeyQubat'ın anahtarını değiştiriyorum. Diğer yüzüne geçiş yaptım. Dolphin'in de kesim ayarları var tabii ki. Bu kesim ayarları hızlandırılabiliyor. Şu an sanırım en yavaş ayarda kesiyor. Onu da hızlıya alacağız. En hızlıya. Bunu da en hızlıya alacağız. Sonra start vereceğiz. Bakalım ne diyecek. Şu an Dolphin'in cep telefonu programında birçok ayar var. Burada komple anahtarlar kayıpken koddan kesim yapabiliyor. Sonra araçlarla ilgili bir kitapçık var. Burada hangi araçları desteklediğini, hangi koddaki anahtarları kesebildiğine dair bilgiler var. Bir de şu an bizi ilgilendiren makine ayarları var. Kesim ayarları mesela. Burada kesim ayarlarını en yükseğe alabiliriz. Mesela burada diyor ki kaç kere de keseyim? 3 kere de biz onu 2'ye indirebiliriz. Burada makinenin bıçağın kalınlığını seçebiliyorsun. 1,5, 2 milimetre ve 2,5 milimetre şeklinde seçim yapabiliyorsun. Biz şu an hızlıya aldık. Bu hızlı ayarları kaydediyoruz ve çıkış yapıyoruz. Şimdi her ikisine de aynı anda komut vereceğiz. Bakalım hangisi daha çabuk kesecek. Bu arada Anahtar seçimini de yapayım. Aynı şifreleri buna da gireyim ki 4124, evet, 4124 243 şeklinde girmişiz. Aynı şifreyi hem ona hem ona da giriyoruz. Şu an cihazlarımızın her ikisi de hazır. Bağlı. İkisine de aynı anda komutu vereceğiz. Kenara çekileceğiz. Anahtarı kes diyoruz.
Before cutting, please confirm cutting information is correct.
En hızlı iki aşamada.
Cutting team should under safety conditions.
Tamam. İkisine de komutu verdik. Evet, kıran kırana bir yarış <laughs> devam ediyor arkadaşlar. İki makineyi birbiriyle yarıştırıyoruz. Hız testi yapıyoruz. Her ikisi de iki aşamada bitirecek kesimi. Hemen hemen aynı zamanda başladılar. Şu an yarış devam ediyor. Tabii ki KeyQubat'ın sesi daha fazla. Dolphin daha sessiz çalışıyor. Ama hız olarak birbirlerine yakın gözüküyorlar. Bakalım hangisi daha erken bitirecek. Evet, Dolphin yarışı tamamladı. Tabii ki birinci olarak tamamladı. KeyQubat'ımız hala kesime devam ediyor. İkisi de iki aşamada kesim yapacaktı. Tamamlayabilmek için iki kere geçecekti. Bir kere de kesim komutu vermedim. Her ikisine de aynı komutu verdim. Evet. KeyQubat da kesimi bitirdi. Evet, biraz geç kalıyor. Ağır kalıyor Dolphin'e göre. Ama sonuç itibariyle her ikisi de kesimi tamamladı. Şimdi çıkarıyorum. Ve anahtarlarımızı karşılaştırıyorum. Evet, aynı kesimi her ikisi de gerçekleştirdi. Şimdi aralarında bir fark daha var. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Mengenelerde çok fark var. Bunun mengenesi anahtarı her tarafından sarıyor. Hem buradan hem buradan boylu boyunca sıkıştırıyor. Bu sıkıştırmadan sebep de herhangi bir titreme söz konusu olmuyor. Oysa KeyQubat'ta sıkıştırmayı sadece şu bölgeden yapıyor. Şu bölgeden yapıyor. Yani şu arayı sıkıştırabiliyor sadece. Geri kalan kısım boşta kaldığı için de biraz titreme oluyor kesim esnasında. Bu da sesin fazla olmasına sebebiyet veriyor. Fakat KeyQubat'ın şöyle bir özelliği daha var. Bunu pek fazla kullanmıyoruz ama buradan da yapılabiliyor. Kesimi şuradan yapabiliyorsun. Şöyle bağlıyorsun. Alt mengeneye bağlıyorsun. Buradan kesim yapıyorsun. Buradan kesim yaptığın zaman titreme olayı tabii ki azalıyor.
Arkadaşlar, bu iki makine arasındaki en belirgin farklardan bir tanesini de bu bölümde aktarmak istiyorum. Anahtarlarımızı mengeneye bağlayacağız. Anahtarı olduğu gibi mengeneye her iki tarafını da çevirerek rahatlıkla bağlayabiliyoruz. Fakat KeyQubat'a bağlarken anahtarın şu katlanır bölümü böyle olduğunda bağlayıp kesim yapabilirsiniz. Fakat ters tarafını çevirdiğiniz zaman maalesef anahtar buraya sığmıyor. Mengeneye sığmıyor. Bu sebeple sadece ucu bağlayabiliyorsunuz. Ucu çıkarıp bağlayabiliyorsunuz. Kesim bittikten sonra ucu tekrar yerine takmanız lazım. Bu KeyQubat'ın dezavantajlarından bir tanesi. Dışarıda özellikle serviste çalışırken bunu yapmak bazen insanın canını sıkabiliyor. Dolphin'de böyle bir sıkıntı yok. İstediğiniz gibi anahtarınızı hangi anahtar olursa olsun rahatlıkla bağlayıp kesimini gerçekleştirebiliyorsunuz. İki makinayı birbiriyle karşılaştırdık ve aralarındaki benzerlikleri ve farklılıkları anlatmaya çalıştık. Benim gözümden kaçan, dikkatimden kaçan şeyler varsa videonun altındaki yorumlar bölümüne yazarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.